Türkiye'deki macerası devam eden İtalyan şef Danilo Zanna, MasterChef ile ekranlara geliyor. Jüri görevini bu sezonda devam ettiren Danilo, Türk halkının sempatisini topluyor. Geçtiğimiz yıl dokuz yıllık evliliğine son veren Zanna'nın bekarlığı uzun sürmedi. Danilo Zanna, gönlünü Eda Alkaya'ya kaptırdı. Danilo Zanna, geçtiğimiz gün sevgilisi Eda Alkaya ile birlikte İstinye Park'ta objektiflere yansıdı. Alışveriş yaparken görüntülenen kırk bir yaşındaki İtalyan şef Danilo Zanna, basın mensuplarının birlikteliği hakkında yönelttiği sorulara, "Her şey yolunda arkadaşlar. Teşekkür ederim," demekle yetindi. Ünlü İtalyan şef Danilo Zanna kırk bir yaşında, sevgilisi ise İstanbul bin dokuz yüz doksan altı doğumlu ve üniversite öğrenci olduğu iddia edilen Eda Alkaya hakkında pek bir bilgi bulunmuyor. Aralarında on dört yaş bulunan bu çifti nasıl buldunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.